Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videonun duyurusuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle yani bir şey çekeceğiz. Duyuru. Evet, bakıyorum like'lara. Kimse yorum atmıyor. Arkadaşlar, yorum atın. Bir de beğenin. Beğenmeyin. Her şeyi yapın. Ne varsa bir yorum yazın. Bir beğeni yapın. Bir beğenme yapın. Beğenin diyeceksiniz. Beğenin. Beğenmeyeceksiniz. Beğenmeyin. Yorum atın. Ve bu yorumun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu diyorum burada noktalayalım. Herkese görüşürüz.